Ben kitap fuarlarında bir çocuğumuzun bana, benim kuklalarım falan var, satıyoruz tabii doğal olarak.
Evet.
Beni görünce abi dedi, bana dedi Hacivat Karagöz oynatır mısın? Ben hayatımda ilk defa orada Hacivat Karagöz oynattım. O çocuğa hala görsem keşke tanıdığım birisi olsaydı da gidip her zaman teşekkür etsem. Onun sayesinde çok güzel bir kapı açıldı ve çocukların Adnan abiyle Hacivat Karagöz aramızda dediğimiz projemizin ortaya çıkmasına vesile olmuştur. Sağ olsun.
Yine bir çocuklarla alakalı siz eğitici programlar yaparken bir çocuğun yönlendirmesiyle Adnan Bey de çıkıyor.
Evet. Aynen. Aynen.
Güzel bir anekdot efendim bu da.
Aynen. Yani onunla başladık. Hay hak efendim Karagöz'üm.
Lan Hacivat ne oldu ya?
Ya Karagöz'üm bak Adnan abi Serdar Bey'le beraber programa gelmiş.
Lan iyi de Hacivat nereye gelmiş? Nasıl gelmiş? Nereden gelmiş? Benim niye haberim yok?
Ya Karagöz'üm öyle deme. Bak Serdar abiyle kamera başında arkadaşlara merhaba diyoruz.
Lan iyi de Hacivat, Adnan abi konuşuyorsa araya niye sen girdin ya?
Ya Karagöz'üm araya maraya girmedik bak. Serdar abi merak etmiş. Hacivat Karagöz Adnan abi de nasıl yaşıyor?
Ya Hacivat söyleseydin ya ya.
Ya Karagöz'üm ne söyleseydim?
Ya Hacivat deseydin ya, Adnan abiyle beraber biz üç kişiyiz. Karagöz, Hacivat ve Adnan abi. Adnan abi biz olmadığımız zaman fazla eğlenceli olmuyor. Ama biz olduğumuz zaman acayip komik bir adam oluyor ha, ona göre.
Ya Karagöz'üm adamı madara etmeyelim şimdi Serdar Bey. Ya bizi çağırdın ama Adnan abinin haberi var mı? Bizi sonradan aynaya gidip iki tane tokatlamasın.
Ya Hacivat manyak mısın ya? Adnan abi kendi kendini tokatlar. Bizim canımız yanmaz ki. Biz var ya bu medeniyetin en güzel kültürel kahramanlarıyız. Bu medeniyette biz Hacivat ve Karagöz varız. Ya o ne ya? Süpermen var, Örümcek Adam var, Benten var, ya Batman var. Lan Batman karşıma gelse o var ya taktığı maskenin kulaklarını şöyle kenarından tutar. Bizim Hacivat Karagöz Nasrettin Hoca'nın Karakaçan'ın kulaklarına yapıştırırım ha. Ya çocuklar neyse bu kadar ben fazla uzatmayayım.
Ya Karagöz'üm uzatmayacağım da sabahtan beri sen konuşuyorsun.
Ya iyi de Hacivat, ya Serdar abinin yanına gelmişiz, konuşmayalım mı canım? Ya iyi de Adnan abi müsaade etsin artık, kenara çekilsin ya. Ya biraz da biz konuşalım.
Ya Karagöz'üm bak kamera var, ayıp oluyor.
Lan oğlum adamı madara ettik zaten. 2 dakika daha konuşsak ne olur ya? Ya Serdar abi yok mu sizin çayınız çorbanız? Şuraya bir pastanız. Ya Hacivat var ya benim karnım aç ya. Lan ya Serdar abi, Adnan abi ayıp oluyor. Tamam biz araya bırakalım. Efendim hepinize selamlar sunuyoruz. Bize katlandığınız için teşekkür ediyoruz. Sürçülisan ettiysek affola. Kusura bakmayın.
Üstad, yüreğine sağlık. Harika. Ben alkışlıyorum bu şahsi olarak.
Eyvallah.
Canlı yayında alkışlıyorum. Ben çok Hacivat Karagöz gördüm.
Estağfurullah. Ben çok mutluyum ama yani çok seviyorum çocukları.
Harika. Hacivat Karagöz'ü de biz hiçbir zaman soframız da açıktır her zaman. Onları da canı gönülden seviyoruz. Baş tacıdır hepsi. Nasrettin Hoca, Hacivat Karagöz, bunlar bizim için.
Eyvallah.
Çocuklar, Adnan abiyle Siz devamlı görüşün, tanışın, yazın, çizin. Adnan abinizi bırakmayın diyorum. Efendim iyi seyirler. Sıra dışı bir yazar Adnan Bey ile beraberdik. Bizi izlemeye devam edin. Başkent Postası TV izleyicilerine selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.
Hay hak efendim bizden de.
Lan acaba sana demedi ya, kendi dedi. Lan oğlum bırak Adnan abi selam versin.
Ya arkadaşlar kusura bakmayın. Adnan abi şu anda gitmiş ve bize çok kızgın. Efendim hayırlı günler. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olunuz.
Allah'a emanet olun. Sağ olun.